Bir Gökyshappylife kanalına tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hiç lafı uzatmayacağım. Hemen konuya hakim olarak başlayacağım. Hamurumu mayaladım. Bugün bu hamurla Ramazan dolayısıyla zaten herkes pide kendisi de yapıyor. Satın da alıyor. Bir de ben yapayım bakayım. Sevgili Ebru arkadaşım geçen gün Facebook'ta paylaşmış. Basit bir pide tarifi bilen var mı arkadaşlar diye. Gerçekten basitmiş. Ben de araştırdım, öğrendim ve anladım ki basitmiş arkadaşlar. Hamurumu ben dediğim gibi mayaladım. Bir saat kadar bekledi. Çok da güzel gene mayaya gelmiş. Ben sadece içinde olanları size söyleyeceğim. İçinde 300 gram süt var arkadaşlar. 20 gram yaş maya var arkadaşlar. 1 çay kaşığı şeker. Ondan sonra 450 gram un var. 15 gram zeytinyağı. 2 çay kaşığı tuzumuz var arkadaşlar. Bunların hepsini yoğurduktan sonra herhangi bir kaba alıyorsunuz. Ben böyle bir kabı tercih ettim. Üstüne de streç film sardım ve havluya sardım. 1 saat bunu beklettim. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Şimdi biz bu hamuru güzelce şuradan çıkartalım. Bir Ramazan pidesi ben de patlatayım. Şöyle. Zaten fazla bundan oynamayalım arkadaşlar. 2 tane tepsimi yağladım. Yağlı bir tepsi fırına koyulacakmış. Ben bunu şimdi ikiye bölüyorum. Şöyle şu bir tanesi şurada dursun. Tepsiyi dediğim gibi yağladım arkadaşlar. Şimdi buna bir pide şekli verelim. Ben böyle uzunlamasını tercih ettim. Arzu eden yuvarlak yapsın. Diyor ki böyle elinden kenarları böyle yapalım. Böyle, böyle, böyle. Üstünü bastıralım arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine yumurtayı sür. Bunun içinde bir yumurta sarısı var sadece ve 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var.
süreceğiz. Sonra susam serpip 15 dakika dinlendirdikten sonra fırına atacağız. Yumurtamı da sürdüm arkadaşlar. Yumurta ve yağ. Dediğim gibi benim elimde sadece susam var. Susamı da şöyle üstüne bolcana serpelim. İlk defa yapıyorum. Nasıl kabaracak, nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Beraber her zamanki gibi karşınızda göreceğiz. Bunu böyle hazırladıktan sonra arkadaşlar kenara koyuyoruz. 15 dakika böyle tepside dinleniyormuş. Ondan sonra 220 derecede ısıttığımız fırına veriyoruz. Toplam olarak 15 dakika pişecek. Fırınınızın ayarını kendiniz daha iyi bilirsiniz. Bakın eğer birden üstü kızarmaya başlarsa bir yağlı kağıdı üstüne, yani 15 dakika yarısına 7 dakika sonra falan bir yağlı kağıt üzerine kapatabilirsiniz ki daha pişsin. Ondan sonra soğumaya bırakıp servis edebiliriz. Arkadaşlar bir tanesini pişirdim. İkincisini de şimdi çıkarıyorum. Şöyle görünüyor. Kokusu çok güzel. Bu biraz daha kaldı çünkü oğlumdan sohbet ediyordum. İsabet olmuş. Çörek otunu da çok sevmiyormuş zaten pidenin üstünde. Ben sadece susamlı yaptım. Dediğim gibi hamurunu yoğurdum. 15 dakika, bir saat mayalandı. Ondan sonra iki parçaya böldüm. Yağlanmış tepsiye bunu elimle yaydım. Tırnak yapmaya çalıştım. 15 dakikada tepside yumurta ve susam sürdükten sonra tepside dinlendi. Aşağı yukarı bir 15-20 dakikada 220 derecede pişti arkadaşlar. Evet, bu soğuydu. Bunu yani ilk yaptım. Bu ikinci. Şöyle gözünüzün önünde bir yalnız sesi duyuyor musunuz? Çıtır çıtır kenarları. Vallahi arkadaşlar dumanı da çıkıyor. Bence çok güzel olmuş. Elime de sağlık, bana da sağlık. Bugün, yani siz bunu yarın seyredeceksiniz ama bugün 2020 senesinin en şanslı günüymüş istatistiklere göre. 25 ve 26'sını, yani 25'i sabah, yani dün, yani bugün 25 Nisan saat 9.30'dan yarın 26 Nisan öğleden sonraya kadar en şanslı gün olarak seçilmiş. Dileklerimizi tutalım. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kötü dileklerimiz yok. Güzel dileklerimiz var. Arkadaşlar bir Gökis Happy Life'ın sonuna geldik. Bugün kısa bir program oldu. Ama olsun. Kısa ve öz olsun. Pidemiz hayırlara vesile olsun. Bir dahaki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.